Merhabalar değerli hocalarım ve değerli arkadaşlarım. Bugün kendi kaldığım bir yurdun kantinine yemek yemeye gittim ve bunu az önce yaptım.
Hmm.
Çünkü 17 ve 18.30 arası ODTÜ yemekhanesinde, kafeteryada yemek saatleri. Bazen biz geç uyuduğumuz için oda arkadaşımla birlikte acıkabiliyoruz ve aynı zamanda yurt kantini, kantinleri daha doğrusu kampüs içindekiler bu açıdan çok daha kullanışlı oluyor. Çünkü siparişle işte onun gelmesini beklemekle ekstra zaman kaybediyoruz. Ama kantinler gayet kullanışlı oluyor ve fiyat açısından da çok çok pahalı olmamakla birlikte çok öğrenci için belki çok da uygun değil ama yani kullanışlı diyebilirim. Yani fiyat performans olarak şu an yediğim, yani bu akşam pirzola yedim yaklaşık 230 gram miktarında. 165 liraya tekabül etti. Teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.